Gazze'nin son altın çağını Boşnak yöneticilerin idaresinde yaşadığını biliyor muydunuz? Dünyanın gözleri önünde işlenen savaş suçları ve katliamlara maruz kalan Gazze'nin son altın çağını Boşnak asıllı Türk idareciler altında yaşadığını biliyor muydunuz? Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferiyle Osmanlı topraklarına katılan Gazze, Şam eyaletine bağlı Gazze sancağının merkezi yapıldı. Şehir o tarihten bu yana en müreffeh ve son altın çağı ise Rıdvan veya Rizvanoviç ailesinden Boşnak asıllı Osmanlı paşalarının iktidarı döneminde yaşadı. Bosnalı Sokoloviç ailesinin mensubu olan Kara Şahin Mustafa Paşa ile başlayan ve oğlu Rıdvan Paşa'nın ismiyle anılan hanedan yüz elli sene boyunca Gazze ve Güney Filistin'e hükmetti. Gazze Ulu Camii ise maalesef İsrail'in Gazze'ye yönelik son saldırılarında yerle bir oldu. Gazze'ye son altın çağını yaşatan Boşnak komutanların torunları günümüzde de Gazze'de yaşamını sürdürüyor.